Bugünkü videomuzda uçlarda yaşamak ne demek? Uçlarda yaşayan insanlar nasıl olur? Belki biz, belki arkadaşımız, herkes için A'dan Z'ye uçlarda yaşamak ne demek? Bunları konuşacağız.
Hocam peşinden şunu sorayım. Uçlarda yaşayan bir insanın en tehlikeli olduğu yer neresidir? İlişki mi, arkadaşlık mı, iş ortaklığı mı?
Kesinlikle ve kesinlikle ilişkilerdir.
Eyvah.
Fırtınalı bir ilişki yaşarlar.
<laughs>
Gerçekten baş döndürücü bir şekilde başlar. Muazzam bir şekilde ilk zamanlar çok yüksektedir her şey. Gezme, tozma, muhabbet, cinsellik uçlardadır. Kavga da uçlarda yaşandığında insanlar o zaman ben ne yaşıyorum demeye başlarlar.
Peki biz tanımımızla başlasak, uçlarda yaşayan insan derken biz neyi kastediyoruz hakikaten?
Öfkeyi de ucunda yaşıyor. Duyguları uçlarda yaşıyor diyebiliriz biz. Ya öfkeyi de uç düzeyde yaşıyor. Çok yoğun bir şekilde yaşıyor. Üzüntüyü de çok yoğun bir şekilde yaşıyor. Aşkını da çok yoğun, nefretini de çok yoğun.
Bir gün geliyor bir tane işe çok yüksek, bir sonraki gün geliyor nefret ediyor o işten.
Geliyor tıp nefret ediyor. Yani her şeyin ucunda yaşıyor olmak. İnanılmaz stresli. Psikolojide buna yüksek salınım teorisi diyorlar. Yüksek salınımdan kastım şu: uçlarda yaşamak. Ee, Evet ve psikolojide galiba insan hayatı için en zor, stresi en yüksek, burnout'u en yüksek, tükenmişliği en yüksek durum da aynı zamanda bu.
Frekans yüksek yani.
İki uçlu durumlarda yaşamak.
Ama biz bu insanlara tutarsız demiyoruz, değil mi? Aslında tutarlı olabilirler, yine de uçlarda da olabilirler yani.
Hayır, bu insanlara genelde tutarsız insanlar gözüyle bakılır. Tabii ki.
Hmm, bir tutarsızlıkları da oluyor.
Çünkü bunun tersine güvenirlik. Güvenirlik dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Her zaman benzer şekilde davranma eğiliminde olan insanlar.
Tahmin edilebilir olan.
Tahmin edilebilir olan insanlar tutarlı diye ve güvenilir diye. Bir de değişken.
Uçlarda yaşıyor.
Evet, çünkü değişkenlik var. Öfkesini de yukarıda yaşıyor, nefretini de yukarıda, sevgisini de yukarıda yaşıyor, cömertliği de cimriliği de yukarıda yaşıyor. Bu insanlar tutarlı gelmezler kişilere. Çünkü değişkenlik söz konusu.
Peki hocam bu insanlar çocukluklarında ne yaşıyorlar da böyle oluyorlar? Yani hani konseptimiz gereği oradan yaklaşalım.
Bu insanlar öncelikle şöyle söyleyeyim, annenin sevgisi ve nefreti yüksekti. Anne severken de çok yoğun bir sevgiyle şefkat de sevdi. Öfkesini de yoğun ve bir şekilde gösterdi. Yine aynı şekilde baba da sevgisini, öfkesini yoğun yaşayan, neşesini yoğun yaşayan, aynı zamanda öfkesini yoğun yaşayan. Uçlarda yaşamak anneden ve öncelikle anneden ve babadan gelen bir şey olmalı.
Ha, spesifik olarak anne değil, babayı da orada katıyorsunuz. Direkt anne deyince ben anneye özgü bir şey gibi düşündüm ama.
Hayır, ya annedendir ya babadandır bu. Dedim ya, anne sevgisini, öfkesini yoğun yaşıyor olabilir. Baba da sevgisini, öfkesini yoğun yaşıyor olabilir.
Aslında o zaman onlar için de yani anne baba da anne ya da baba ya da ikisi birden onlar da duygularını uçta yaşayan insanlarsa bu çocuğa da sirayet ediyor gibi bir şey mi?
İlişkide de böyle bir dinamik vardır. Yani eğer kişisel olarak bireysel ya annede ya babada yoksa ilişkide vardır. İlişkilerde bir bakar ki çocuk anne baba inanılmaz birbirine aşık gibi davranırlar. Bazen de kavga ederken de düşman gibi davranırlar.
Ha siz diyorsun, siz diyorsunuz ki bu iki uçlu şeyi ille de bir insandan almasına gerek yok.
Bu da iki uç değil mi?
Bir ilişkinin duygusu da bu olabilir.
İlişkiden de öğrenilebilir. Tabii.
O zaman o da...
Tabii. İlişkinin kendisi bipolardır. Yani o insanların da zaten buna eğilimi vardır ki böyle ilişki yaşarlar.
Peki hocam hayatı uçlarda yaşayan İnsanlar derken tanılı hastalıkları buraya katmadan bu muhabbetimizi yapıyoruz değil mi?
Tabii ki.
Çünkü öyle bir durum varsa zaten insanlar gidip tedavi olmalı.
Hı hı. Tedavi olmalı dediğimiz yer şurasıdır. Bu uçlar kişiye zarar veriyorsa, yani bu uçlarda yaşamak kişiye zarar verdiği zaman patolojik hale geliyor ve psikoloji diyor ki bunun adı budur diyor. Yüksek salınım diyor, bipolar durum diyor. İki kutupluluk diyor.
Pratikte mesela ne hocam bunun örneği?
Bir inanılmaz neşeli, cömert haliniz var. Bir de inanılmaz bitkin, depresif. Yüzünüzde o gülümsemenin G'si bile yok. Bipolar dediğimiz durum bu. Ama sizin kastettiğiniz uçlarda yaşamak her duyguyu yoğun yaşamak anlamına gelir. Duygularını yoğun yaşıyordur ama hayatında ciddi patolojik bir şey de yoktur. Bir zararı da yoktur mesela. Yoksa da psikoloji buna tanı koymaz.
Peki hocam başka ne arayabiliriz bu insanların çocukluklarında? Yani böyle bir arkadaşımız var ama böyle bir durumu var yani bir günü bir günü tutmuyor.
Aile... Evet, aile içinde dedim ya duygular yoğun yaşanmış olabilir. İki, yaşadığı iklim şartları da yoğundur. Kışı kış gibidir, yazı yaz gibidir. Yani yaz çok sıcak ve kurak geçer. Kışları da çok soğuk, keskin bir <laughs> şekilde geçer. Yani zaten insanın doğasında o iki uçluk uçlarda yaşamanın kökenine baktığımız zaman coğrafya ve iklimi görüyoruz.
İklim bu kadar kıymetli bir şey yani.
Tabii ki. Tabii ki. Çünkü bizim ruh halimiz, organizmamız, her şeyimiz coğrafi şartlara, iklimlere göre, geceye gündüze göre düzenlendi. Gece karanlıkta biz uyuma eğilimine geçtik. Gündüz aydınlıkta biz tarama moduna, uyanık kalma moduna geçtik. O bile etkiliyor. İklimler de etkiliyor. Soğuk iklimlerin insanlarına bakın. Sıcak iklimlerin, çöl insanlarının, muson iklimlerine bakın. Oradaki insanların yapıları, karakterleri de iklim şartlarıyla çok müsemmadır.
Evet.
İlişkilidir yani.
Evet, Karadeniz insanı mesela biraz şey yani Türkiye'den her Türkiye öyle bir memleket ki her her şeyi görüyoruz.
Gibi. Mesela Akdeniz insanı yakla... Var var tabii ki.
<laughs>
Mesela doğuda çetin şartlarda yaşayan insanlarda bu eğilim olabilir. Karadeniz'de çetin şartlarda yaşayan insanlarda bu eğilim olabilir ama Ege'de bu eğilim daha azdır. Çünkü niye? Daha ılıman bir iklim vardır.
Ya bir de hocam şey gibi yani Ege'de mesela güneşliyse o gün sanki böyle o hafta güneşli geçiyormuş gibi. Şimdi Karadeniz öyle bir yer ki şimdi günlük güneşlik, yarım saat sonra fırtına kopuyor yani.
Peki İstanbul'un ikliminin günün içerisinde de değişikliğinin hızlı olması da İstanbul'da yaşayan insanları etkilemiyor mudur? Etkiler yani insanın halini.
Vallahi İstanbul'da hocam ilçe değiştiriyor insan, mevsim değişiyor yani.
Ya. Ya aynı gün farklı farklı mevsimler yaşadığın oluyor. Bu da insanın psikolojisini etkiler, ruh halini etkiler ve özünde de zaten öyledir. Biz içinde bulunduğumuz coğrafya şartları da bizi ciddi anlamda karakterimizi, kişiliğimizi şekillendirir. Ev ortamı da bunun mikro versiyonudur. Yani makro uçlarda yaşamaya bir neden de ailenin bir dönem maddi olarak çok varlıklı seviyede olması, bir de iflas yaşaması, tam tersi fakirlik yaşaması.
Başka nasıl kanıtlar ararız hocam?
Bu da uçlarda yaşamaya bir örnek. Yani uçlarda yaşayan insanların da çocukluğunda böyle zenginlik, fakirlik, iflas gibi şeyler görebilirsiniz.
Ya ne oluyor hocam orada? Çocuğun kafasında normalleşiyor bu mevzuda. Hayatta her şeyin olabileceğini düşünüp o rahatlıkla mı mesela bu hale geliyor? Yani
Çocuk hayır, ekonomik olarak bir tarafta uçta her şey elinde, birçok imkana sahip. Arkadaşlarına oranla baktığı zaman kendini uçta görüyor.
tamam.
Tam tersi fakirlik olduğu zamanda da arkadaşlarına ve çevresine baktığı zaman uçta görmüyor mu kendisini ekonomik olarak? Ailenin bu ekonomik yapısı zaten anneyi, babayı, aileyi direkt etkilediği için çocuğun yapısını da etkiler tabii ki. Doğal olarak bu şekilde bu iklim içinde büyümüş olan çocuk yetişkinlik döneminde de uçlarda yaşamayı öğrenmiş olabilir.
Peki hocam başka var mı çocukluktan ya da geçmiş kalıntılardan böyle hani bunlar bunlar varsa uçlarda yaşanmaya meyil yüksektir diyebileceğimiz başka bir şey var mı?
Bir faktör daha var. Bu herkes için geçerli olmayabilir Evrim. Ailede çok uç bir örnek olabilir. Amcamız, dayımız, halamız uç bir örnektir. Pozitif anlamda da negatif anlamda da. Mesela akıl sağlığını yitirmiş anlamda bir uçluk da olabilir. Abi dahiyane yetenekleri olan bir uçluk da olabilir. Yani bu uçlukları görmüş olmak da çocuğu etkilemiş olabilir.
Hmm. Şunu anlamaya çalışıyorum hocam. Sorum şu. Bunu böyle söylüyorsunuz ama mesela o anda çocuğun kafasına ne ceyran ediyor da böyle görüyor? Mesela şu şöyle mi oluyor? Atıyorum.
Doğalı bu, doğrusu bu. Çocuk Çocuk aklı yargılamaz.
Ha, değil mi mesela? Bir de...
Özellikle sıfır altı yaş döneminde hiç yargılamaz. Olanı olduğu gibi, izlediği gibi bunu sanki bir norm, normalmiş gibi. Düşünsene, etrafındaki herkes bayılıyor. O insanlar için bayılmak normaldir. Ama hayatında bir kere bayılan insan gördüğü zaman çocuk aa der, şaşırır.
Evet.
Herkes sigara içiyor mesela, normaldir. Ama bir kişi içiyorsa o çok garip ve tuhaf gelir. Uç gelir ona.
Evet.
Yani çocuğun algısını belirleyen faktör budur.
Yani aslında o zaman pratik olarak şöyle bir şey gerçekleşiyordu. Atıyorum çocuk daha üç, dört, beş, altı yaşındayken, yani hani daha çocuk yaştayken hakikaten dahi bir dayısı var ve o sosyal olarak toplumdan çok farklı ama yine de barınabiliyor ve hatta seviliyor. Günün sonunda akli dengesini, akli melekelerini yitirmiş olan insanlar da Türk toplumunda yine yer buluyorlar ve seviliyorlar. Günün sonunda buradaki bu sevilmeyi gördüğü için, bu normu, normali gördüğü için mi?
Pozitif kazanımı, eğer bunun kazanımı da yüksekse, bu uçta olmanın kazanımı yüksekse zaten oraya gider o kişi.
İki tarafta da yüksek bence.
Ama kaybetmesi, zararı çok fazlaysa kişi bundan da kaçınabilir. O yüzden dedim herkes için söylemiyorum diye. Bizim çevremizde gördüğümüz uç örnekler bizi bu anlamda eğer pozitifse, dahiyane bir örnekse, insanların parmakla gösterdiği, gurur duyduğu bir uç örnekse uçlara gitme eğiliminde olur.
Hı hı.
Ama ama sakın böyle olma dediğimiz zaman da kendimizi oradan çekebiliriz.
Sonuçta aslında her durum yaşandığında her çocukta aynı süreç devam edecek gibi bir şey yok.
Tabii ki.
Belki ailenin telkinleriyle onun tam tersine bile itebilir çocuğu.
Aynen öyle. Şöyle olmuyor mu? Alkolik bir babanın çocuğu ya alkolik oluyor ya da hiç almıyor.
Alkolden çok soğuk oluyor.
Evet, genelde bu iki uca gidiyor ya çocuklar.
Evet.
Yani normalde de bizim bu iki uca gitme eğilimimiz psikolojide çok önemli bir konudur. Çocukluk modları diye geçiyor. Ya teslim olursun. Teslim olmaktan kastımız şu, sakın yanlış anlaşılmasın. Köpekten çok korktuk ya ve biz doğal olarak da hep köpeklerden korkmaya başladık çocuk olarak. Psikoloji diyor ki buna teslim olma modu diyor. Bir de hayır dersin, karşı tepki geliştirirsin. Tam tersi köpekleri çok sevecek bir hale gelirsin. Karşı bir tepki geliştirirsin.
Onu yenmeye çalışmak aslında, savaş açmak.
Evet. Üstüne gidersin ya. Bu da ikinci moddur mesela. Bir de üçüncü mod var. Kaçıngan, korungan mod diye hiç alakasız. Hiç yok sayar onu mesela. Köpeği yok sayar.
Uzak durur.
Çocukların da temel modu şudur. Ailede çocuk belirgin bir şey gördüğünde ya da yaşadığında ya o duyguya teslim olur, normalleşir onun için artık o, ya da tam karşı tepki geliştirir. Babanın alkolüne ya teslim olur, kendisi de alkolik olur ya da Karşıt görüş olur, alkole karşı olur.
Karşıt görüş.
Onun o anlamda söyledim. Biz toplum olarak da Avrupa'ya kıyasla duygularımızı uçlarda yaşayan bir toplumuz. Yani içinde büyüdüğümüz evren, iklim, kültür ortamı da bizi çok etkiliyor.
Hocam dünyanın en sinirli ikinci ülkesiyiz şu anda.
Ya bizim neşemiz, düğünlerdeki neşemiz de yüksektir, kavgamız da yüksektir.
Birinciyi hatırlamıyorum da.
Biz toplumu...
Her düğünde hocam önce halay iki saat kanter içinde, ondan sonra kanter içinde kavga iki saat. Kafaşa bira şişesi kırmaca yani.
Ya biz toplum olarak da bak duyguları yoğun yaşıyoruz. O mesela siyaset atmosferine bir bakın.
Evet.
Her şey yoğun yaşanıyor.
Fanatikliğimiz, takımlar.
E, evet, futbola bakın, siyasete bakın, spora bakın, yoğun yaşıyoruz. Evliliklere bakın, aileler arası ilişkilere bakın, yoğun yaşıyoruz.
Evet.
Kendi ilişkimizde de öyle mesela Türkiye'de bu hızlı samimi olmak, birden sevmek ya da birden kavga etmek, ani ayrılıklar çok değil mi? Bak toplumda da zaten bu hava var.
Evet.
Yani bu atmosferin içinde büyüyoruz zaten biz de. Bunun da etkisi var bence.
Her şeyde var hocam, her şeyde. Ben şöyle üç yerden bakalım istiyorum yine. Birincisi, böyle bir insanla arkadaşlığımız varsa, arkadaşlığımız sırasında fark ediyorsak ya da arkadaş olacaksak, beraber bir iş yapma olabilir, bir şey yapma olabilir. Uçlarda yaşayan bir insanla münasebetimiz buysa bu bir. Bunu soracağım. İkinci şunu soracağım. Böyle bir insanla ilişki yaşama haline girmeyi düşünüyorsak ya da ilişkide bunu fark ettiysek.
Sevgililik yaşayın ama sakın ha sakın <laughs> ciddi evlilik gibi bir ilişkiye girmeyin derim ama bu sevgililik yaşayın falan başka da bir anlaşılır mı? Neyse boş ver.
<laughs> Üçüncüsü de şu hocam.
Evet.
Kendimizin böyle olduğunu düşünüyorsak burada ne yapmalıyız diye üç farklı sorum olacak size.
Önce birinciden başlayalım.
Önce birinciden başlayabiliriz hocam. Diyelim ki böyle bir eşimiz dostumuz var. Seviyoruz da ya da işte yeni tanıştık. Bir iş yapacağız, bir şey olacak. Bir arkadaşlık var yani. Yan yana olmak zorundayız. Karşımızdaki insan da hayatı gerçekten uçlarda yaşıyor yani. Biz birey olarak ne yapabiliriz? Nasıl önlemler alabiliriz?
Şöyle, onunla maddi, ticari ilişkilere girmeyin derim. Çünkü orası da çok fırtınalı olur. Normal arkadaşlık düzeyinde kalın derim. Ama bir gerçekten işin içine ciddi sorumluluklar, maddi sorumluluklar giriyorsa sakın öyle ticari bir ilişkiye girmeyin derim o insanlarla arkadaş olarak.
Giriliyorsa da yine çok iyi yazıp çizmek lazım ama
E, giriliyorsa da mutlaka onun bir kaydının, kuydunun, şeyinin alınması lazım.
Ama günün sonunda hocam iş ne olursa olsun yani. Bir işe bir insan bir gün sıcak, bir...
Bir de bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlarla sence ticari ilişkiye girmek, Türkiye için söylüyorum, ne kadar doğru? İşin içinde arkadaş olduğu zaman da bu kayıt kuyut her şeyleri de açık seçik konuşamayabiliyoruz. O yüzden ben dedim ticari ilişkiye girmeyin diye kısa yoldan söyledim. Yoksa girilebilir ama gireceksen de kayıt kuyut al diyeceğim ama o zaman da arkadaşlık duygusu rahat rahat da konuşamıyorsun ki parayı.
Ya hocam vallahi bence konumuzun dışı ama memleketteki sıkıntı o. Bu memlekette iş yapacaksan mecbur arkadaşınla yapacaksın. Tanımadığınla hiç yapılmıyor. Arkadaşınla da yaparken de aman işte racon, aman işte öyle böyle deyip yazıp çizmiyorsun.
Maalesef.
Bu sefer her şey daha da kötü olma potansiyeli taşıyor yani.
E, ondan sonra düşman olarak ayrılıyorsun. E, doğal olarak.
Yani neler, neler görüyorum yani.
Ona dikkat etmek lazım. Eğer ilişkiniz varsa arkadaşlar şunu... E, Evet, ikinci soruya geçtim.
İkinci soruya geçtiniz. Buyurun.
Diyelim ki duygusal bir ilişki var. Evet, ilk zamanlar gerçekten sizi zirve duygular, zirve performanslar bekliyor. Ama bir de bunun madalyonun diğer yüzü var. Bunun bir de kışı var. Yani çok kavgalı, çok büyük olaylı, çok sansasyonel Bazen zarar verici düzeyde bir hali olmak zorunda.
Zarar vericiden kastınız hocam?
Her anlamda. Her anlamda.
Her anlamda.
Can güvenliğin, mal güvenliğin dahil. Çünkü dedim ya, çok uçlarda yaşıyorsun ya, kavgayı da uçlarda yaşayacaksın. Yani belki mahkemelerle, belki kavgalarla, dövüşlerle geçecek. O yüzden duygusal ilişkiler konusunda bilmek lazım. Bakın bu yazın bir de kışı var. Bunu bilmek lazım. Yani bu bahar sonbahar değil, yaz kış gibi düşünün.
Evet.
Bir kurak sıcaklık, bir de çok çetin bir kış bekliyor size. Bu cepte. Bu gelecek. Onu söyleyeyim.
Ya peki hocam yani.
Bunu bilmek lazım. İnanılmaz da bir çekiciliği vardır.
<laughs>
Girdin mi abi, baktın o sinyali gördün, erken çık. Sakın evlenme. Sakın ha sakın.
Ya insan nasıl çıkacak hocam oradan yani? Bu insanların hepsi bekar mı kalsın Ramazan hocam?
Çok zor çıkmak.
Nasıl yapalım yani?
Çok.
Yok mu bir çözüm?
Ama evlilik olması için de güvenli bağlanma, güvenli ilişki, saygı, sevgi vesaire olacak. Çünkü evlilik çok büyük bir anlaşma ve işin, için içinde çocuk var yani.
Hocam şu kardeşinize bir reçete yazın, çözelim şu işi.
O yüzden.
Böyle bir insanla tanıştığı zaman genç bir kardeşimiz deyip, kadın ya da erkek fark etmez yani.
Tamam, evlilik kararını sonra al ya. Hemen alma.
Tamam hocam, yani hiç mi bir çözüm yok ya? Bu insanla oturulup konuşulup ne bileyim yani bir hale getirilemez mi? Tedavi görülüp yani diyelim ki seviyor ya, yanıyor çocuk ya hocam. Ne yapacak? İlişkiyi çöpe atmak zor bir şey hocam. YouTube'da bir adam dedi diye ilişkimizi bitiremeyiz yani.
Ama şöyle söyleyeyim, biz bir yapıdan bahsediyoruz. Bak bu bir yapı. Günlük değişecek bir şey değil. Yani durumsal dediğimiz, ya bu gençlikleri geçer. Ya otuzlu yaşlarda bunlar olur. Ya ara ara insanın bu döneminde bunlar olur diyeceğimiz bir şey değil. Bu duyguyu uçlarda yaşamak yapısında, donanımında var. O yüzden kolay değişecek bir şey değil. O yüzden bunların terapileri de uzun sürüyor. Bizim ülkede böyle bir ilişki var, evlilik düşünüyorlar ve doğal olarak da terapiye geliyorlar. Zaten bence tek çıkış yolu bu. Onu söyleyeyim. Yani bu tavsiyeyle falan filan olacak şey değil Evrim.
Hadi ya.
Bu yapıyla alakalı. Ya cimrilikten bahsediyorum. Ben sana soruyorum. Çevrende cimri insan var, cömert insan var. O insan buradaki tavsiyeyle ne kadar çok değişebilir? Durumsal bazı şeyler vardır. Ya eşinle sen bir kıskançlık durumu yaşamışsındır, çözülebilir. Ama canım benim, senin yapında şüphecilik varsa, çocukluktan beri sen şüpheciysen, bir günde onları konuşalım.
Konuşalım hocam ama.
O zaman bak o yapıdır. Anladın mı? İlişkinizde bir şey devreye girdi, bir kıskançlık dönemi oldu, bir güvensizlik dönemi atlattık. Bir de senin çocukluğundan beri gelen güvensizlik şeman var, şüphecilik şeman var ve kimle ilişki kursan şüphecisin. Allah aşkına ne kadar tavsiye etkili olabilir ona? O zor. Bu yapıdan bahsediyoruz çünkü biz.
E peki hocam, hayatı uçlarda yaşayan iki insan yan yana gelse de o zaman daha mı kötü?
O film olur. Film olur. Tam filmi çekilir onun. Kitabı, romanı yazılır.
Daha kötü diyorsunuz yani.
Aşkları da işte çok büyük olur, kavgaları da çok büyük olur onların.
Toksik ilişkilerin başladığı yer burası mı?
Net başladığı yer, net başladığı yer burasıdır.
<laughs>
Bakın bir taraftan müthiş bir çekim vardır, bir taraftan da müthiş bir acaba vardır.
Evet, birbirlerini.
Bak müthiş bir çekim var, müthiş bir acaba var. Bil ki eğer sen bunun farkına varabilirsen bu videodan, bu bilgiden vallahi çok büyük bir tavsiye olmuş olabilir. Aa bak ben bu insanla, şu arkadaşımla olan ticarete girmeyin. Bak böyle bir durum varmış. Bence de doğru. Daha önceki duyduklarım da benim bunu destekliyor derse çok büyük bir tavsiye. Bu hayat kurtaran tavsiye olur.
Evet.
Ama dersen ki hocam ya biz bu insanın şu yapısını, uçlarda yaşama durumunu bir tavsiyeyle değiştirebilir miyiz dersen zor, onu demeye çalıştım.
Ben hocam tabii Şey, insanların aklındaki soruları seslendirmeye çalışıyorum.
Keşke şöyle olsaydı. A bunu yapın, B bunu yapın, C bunu yapın. Böyle böyle.
Ve çözülsün.
Evet, yapı çünkü bu. Biraz da belki kişiliğinin de bir yapısıdır bu.
Ama hocam yine de biraz da şey yapamaz mıyız? Yani atıyorum şimdi üçüncü soruya geçelim o zaman yavaştan.
Hı hı.
Sonra tekrar buralara döneriz bence, sıkıntı yok. Diyelim ki biz gerçekten uçlarda yaşayan bir insan olduğumuzu fark ettik. Bunun farkındalığına vardık.
Ha bak o zaman o zaman tamam tamam tamam.
Bu videoya da geldik. Buraya kadar da sabrettik. Düzelmez düzelmez dediniz. Yine de sabrettik.
Ha tamam bak şimdi bireysel olarak benim tavsiyelerim var. Tamam mı? Şimdi biraz önce ilişkide o ilişkide ne yapacağız abi? Orada sıkıntı.
Evet.
Ama bireysel olarak bizim yapacaklarımız var. Biz bunun farkına vardık ya. Rutinler var ya, rutinler. Hayat kurtarıcıdır bu insanlar için. Yani ortalarda gezinmek. Mesela spor yapıyorsun ya, aşırı yapma aman, bilerek vitesi küçült lütfen. Ya da öfkeyi çok mu? Allah aşkına vites küçült. İştahın çok mu aç- açıldı? Vites küçült. Hiç mi iştahın yok? Biraz vites yükselt. Hep o ortalarda kalmaya gayret et. O yüzden rutinler inanılmaz bu insanlar için var ya, hayat kurtarıcıdır, ilaç gibidir.
Yani bu insanlar aslında daha genel bir tanım olarak disiplin altına girseler, kendilerini o disiplin altına soksalar aslında birçok hayat pratikleri de rahatlar mı demek istiyorsunuz?
Hı hı. Şöyle söylüyorum. Şu vaziyet var ya, şu vaziyet.
Yukarıda tokmak vuracaksın, aşağıda biraz tutup kaldıracaksın diyorsunuz.
Şu vaziyet var ya. Ha şu vaziyetin ilacı şu. Ortalarda gezinmek.
Bunu da rutin ve disiplin.
Dengelerde, evet, bunu da sağlayacak en güzel şey rutinlerin. Sabah yürüyüş rutinin olsun senin mesela. Ne yapıyor sporcu? Bir ay boyunca inanılmaz yoğun bir spor yapıyor. Diğer ay abi adım atmıyor. Yani ben de diyorum ki aman o yoğun sporu canın çok istese de yapma, yarıda bırak.
Bu değil.
Lütfen yarıda bırak. Koşacak mısın? otuz dakika koşma, on dakika koş bırak. Ya da yürüyüş yap, hızlı yürüyüş yap. O yüzden ne oluyor biliyor musun? O düşüşler, diğer uçları da engellemiş oluyorsun sen.
O zaman mesela bu insanlara biraz şey de demek lazım. Tamam sen abi atıyorum yeni bir işle karşılaştığında ya da yeni bir fırsat gördüğünde hayatında kendini içgüdülerine bırakıp tamamen içgüdünle, insani bilinçaltınla karar verme de kendine bir şema yaz. İşe nasıl yaklaşacağının şemasını yaz.
doksanla yüz yirmi ile, özellikle doksanla yüz yirmi ile git.
Evet.
doksanla yüz yirmi ile git yani şehirler arası yolculukta. iki yüz yapma birader. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? iki yüz yaparsan bunun bir de tersi var. Hiç binmek istemezsin ya arabaya. Onu demeye çalışıyorum. Ortalarda gezinmek zorundasın. İlacın bu. Bunu da yapabileceğin en güzel şey o günlük dediğiniz rutinler.
Rutin.
Evet. Hayat kurtarıcı.
Rutin, rutinler ve şemalar, düşünme şemaları, hareket etme şemaları bence bu insanlara dediğiniz gibi bayağı iyi gelir. Yani çünkü her olayla karşı...
Şu hareket var ya, şu hareket. O insanlarda sistem şöyle çalışıyor.
Kocaman.
Bak.
<laughs>
Apaçık, kap, kapalı. Ben de diyorum ki buralarda, bunun ilacı buralarda gezinmek. Kendine bu sınırları koyacaksın. Çünkü çok yükseğe çıkarsan aşağı düşersin. Aşağı düşersen çok yükseğe çıkarsın.
İkisi de iyi değil.
Aşırılıklar var ya, aşırılıklar. Aynen öyle, aşırılıktan bahsediyoruz. Aşırılığın da çözümü orta yol. Dengede olabilmek. İlacı bu. Yapmak kolay mı? Değil. <laughs> Ama ilacı da bu. Israr ederseniz, o rutinleri kesinlikle yerleştirirseniz hayatınıza, uçlara gitmezsiniz.
Hocam ağzınıza sağlık. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Senin de ağzına sağlık. Canım benim. Teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbetti.
Kanalımıza abone olun. Ramazan Hoca'nın kanalına uğraşıyoruz.
Evet.
Bu kadar. Bir sonraki videoda hangi karakteristik özelliği ele alalım? Onu da yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.